Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Free Fire oynayacağım abimle. Arkadaşlar, abimle Free Fire oynayacağım. Zaten ekranımı görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an oyuna giriyoruz zaten. Ekranımı görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Başlamak için bir dakika. Evet arkadaşlar. Hata. A bağlantısı hassası. Nokta com noktası. Evet, bekleme düşün. Evet arkadaşlar. Hmm. Evet. Hadi bakalım. Oha, yapazmamız var.
Oh, what's going on? Is someone hiding by this hollow tree?
Okey. Evet arkadaşlar, şimdi abimle oynuyoruz.
Arkadaşlar normalde benim kostümüm böyle değil. Eylül oyuna yeni başladığı için ben böyle gözüküyor. Arkadaşlar normalde e, benim kostümüm siber tavşan, biliyorsunuzdur. O siber tavşan benim kostümüm. Ama Eylül'de gözükmüyor. Hatta arkadaşlar kendi kanalımda video da atabilirim bununla alakalı. Arkadaşlar bir de benim şu an dört yüz yetmiş altı elmasım var. Yeni etkinliklerin gelmesini bekliyorum. Gelince gelince e, elmasla beraber çark çevireceğiz. Arkadaşlar eğer bu videoya e, elli beğeni gelirse kanal açacağım ve e, açılım yapacağım dört yüz yetmiş altı taşla. Hala Girmiyor.
Arkadaş Arkadaşlar e, bunun e, elli gelmesi olabilir. İnşallah elli beğeni gelir ama arkadaşlar kırk beğeni gelirse de olur arkadaşlar.
Oh, it's ending now. Come out, come out, tell me where are
Arkadaşlar Çakıl'ı da tanıyorsunuz zaten.
Ay ay.
you? See that darkness coming out.
Evet arkadaşlar birazdan oyuna gelecek.
Evet arkadaşlar, Çakıl'ı da biliyorsunuz zaten.
Arkadaşlar bu arada abimin kanalını da takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, ben daha kanal açmadım ama açınca söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar. Gelmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar inşallah YouTube ailemiz büyüyecek inşallah.
Oh, what's going on? Is someone hiding by this hollow tree?
Daha çok beğeni alacağız. Hadi bakalım. Bizi beğeniler bekliyor.
Don't worry, here's a magic trick.
Evet arkadaşlar dediğimiz gibi bu video elli kırk beğeni gelirse ya da abone ıı, abime kanalını açacağız arkadaşlar. Onda da çekiliş yapacağız yani açılış falan bu oyunla ilgili. Arkadaşlar bu arada neden sürekli falan başka oyun oynuyorsun falan derseniz ben böyle sizinle video çekerken farklı oyunlar e, denemeye çalışıyorum.
Arkadaşlar
Evet. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Çakılı sev kedimi yani Çakılı sevenler lütfen abone olsun. Orada aşağıda var abone tuşu. Lütfen abone olsunlar Çakılı sevenler de. Bu abim de e, çekiliş yapmasını yani video çekmesini, kanal açmasını isteyenler de beğensin arkadaşlar.
sonunda maça girdi arkadaşlar. Eylül e, oyunun sesini kıs biraz.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şu an ben bunu ıı, yeni öğrendim arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Bazılarınız erkek olduğu için yani bu oyunları belki bilebilirler.
Yok arkadaşlar da var.
Bir, bir, iki ve son olarak üç.
Evet kızlar da bilebilir arkadaşlar. Kız erkek
Ne haber üç?
Bilgisayarın yanında sesi açık.
Aa. Neyse.
Boş ver.
Evet arkadaşlar, şu an zaten abimin sesini duymamışsınız. Daha yeni duyuyorsunuz arkadaşlar.
O adam öldü. Öldürelim.
Arkadaşlar e, zaten abimin sesini bilmiyordunuz.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Artık sesini öğrenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar.
Arkadaş Arkadaşlar
Nereye gidiyoruz? Ee, atlayacağımız yere atlayalım gari.
Arkadaşlar
Eylül atla atla.
Diye.
Taşları var ya Eylül.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Şurası canavarın yeri.
Birisinin sesi açık oyunda.
Üç.
Birisinin sesi açık arkadaşlar oyunda.
Ben sizi bıraktım, başka yere gittim.
Ha.
Ben kendim oynadım için.
Anne canavarın yanına inelim de oyalalım.
Birisinin sesi açık oyunda.
Bizim takımımızda.
Evet bakalım. Silah bulmam gerekiyor ilk başta.
İşte o yanımızda öldürür.
Aa, bizim takım arkadaşımız var. Hı? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu arada ben de size bir şey diyeceğim. Bundan sonraki video çektiğimde arkadaşlar ben yani
Gel hadi.
nasıl desem. Arkadaşlar ben bu videoyu çektim. Bundan sonra da bir tane video çekeceğim arkadaşlar. Onu da işte inşallah başka bir şeyler yani gelir. Abone beğeni gelir. Arkadaşlar ben çok beğeni falan abone gelirse yüzümü göstermeyi düşünüyorum aslında. Evet arkadaşlar, bu arada sesimi açtım. Yalnızca bu sefer.
Evet arkadaşlar, ama çok böyle, bu arada birisi daha sesini açmış.